Selam Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle telefon virüsü göndereceğiniz yeri söyleyeceğim. Ve artık şu Discord'tan gönderebilirsiniz. Discord'a giriyoruz. Ve buradan arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Bu artık yeni ya. Bakın. Canardır sıfır sıfır otuz bir yazandan beni bulabilirsiniz. Profil resmim de bu. Be, beni bulmak için Discord hesabından bulabilirsiniz. Bilgisayar, telefon fark etmez. Hepinizi seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Arkadaşlar bir saniye. Blup. Blup. Arkadaşlar bu de oluyor. De. Ya daha kayıtı sıfır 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 iki yaptık. Hadi. Hadi görüşürüz. Heh.
Arda silin silin. Silin sil.
Lan bunun kaydı hiç bitmiyor ha. Otomatik olarak kayıtta kalacağım en son. Çek çek, devam et, devam.
Bak Arda komple giy silin.
Arkadaşlar olmuyor.
You mean in the turkey? It's simple
Ha Türk iş dedi.
And it helps keep my fingers away from the flame.